Değerli ve aziz dedektör takipçileri ve izleyicileri, bugün sizlere tanıtımını yapacağımız cihazımız Marduk A Z yedi bin. Marduk A Z yedi bin toprak altı görüntüleme cihazıdır. sekiz metrelere kadar toprak altındaki verileri, kaya içindeki boşlukları, arkeolojik yapıları, bu tür yerlerin bozulmalarını, en ve boylarını tespit yaparak cihazımızın özel yazılımında inceleyip test etme imkanı sunar. Aynı zamanda Vexlor programında da tek tek işleyerek analiz etme imkanı sunuyor. Cihazımız şu anda ekranda resmini görmüş olduğunuz isim olarak Marduk A Z yedi bin. Cihazın kendi monitör kutusu ve sensörü burada. Biraz bunun çalışma sisteminden bahsedelim. Marduk A Z yedi bin bizim bir firmayla beraber ortaklaşa yapmış olduğumuz bir proje. Sensörün bulunduğu alan, burası alıcı ve verici sensörün bulunduğu alandır. Cihazın çalışma sistemi V L F M dediğimiz üç D, gerçek anlamda üç D canlı grafik üzerinden işlem yapabiliyor. Ne demek bu? Yani V L F'nin bir dedektörü vardır. Bunların mesafeleri seksen santimle iki buçuk üç metre civarında. Ama görüntüleme sisteminde ise analiz işlenebilen üç D olarak bunları birazdan göreceğiz. İşleyebiliyorsunuz. Yani en ve boylarını görebiliyorsunuz. Frekans üzerinden indükleme yaparak yerin sekiz metrelere kadar, hatta on iki metrelere kadar tespitler yapabiliyorsunuz. Cihazın benzer modülleri, Alman üretimi emfad D C modeli var. Dünyada başka modeller de var. Bunları da internet sitelerinden inceleyebilirsiniz. Cihazımızın ekran monitör kutusu gördüğünüz gibi bu şekilde. Kullanımı son derece kolay ve pratik bir cihazdır. Cihazımızla sadece şu kısmıyla arazide istediğimiz yerde, yani cihazın bilgisayarından ve yazılımından elli metreye yakın uzaklaşarak çekim atabiliyorsunuz. Ve yapmış olduğunuz çekimleri de anlık olarak, canlı olarak ekranda görebiliyorsunuz. Yani cihazın bilgisayarında ekranında görebiliyorsunuz. Burada yapmış olduğunuz çekimleri yedi kez hafızaya kaydedebiliyoruz arkadaşlar. Yani bu ne demek? Siz araziye gittiniz, yaklaşık iki yüz metre, üç yüz metrelik bir alanı, beş yüz metrekarelik alanları ister tek pa-, yekparede, isterseniz parça parça çekimlerini yaparak bilgisayara kaydetmeden önce cihazın kendi hafızasına kaydediyorsunuz. Sonra gelip bilgisayara atıp oradan verileri, enini, boyunu işleme yapabiliyorsunuz. Bilgisayarımız bu şekilde. Takım halindeki aksesuarlarını ve resimlerini farklı yer, yönlerden şöyle inceleme yaparak gösterelim. Kamerayı biraz daha televizyonumuza doğru yaklaştıralım.
Ekran kutusunun görmüş olduğunuz çalışma bölümü L C D ekran üzerine kurulu. Zaten buradan istediğiniz gibi frekans ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bunlar tabi eğitim gerektiriyor. Geldiğiniz zaman burada bunlarla ilgili ister arazide ister ofis içinde eğitimlerini alıyorsunuz tek tek. Hemen diğer taraftan yine arazideki eğitimle ilgili verilen kısımlarından bazı görüntüler ve kareler görüyorsunuz. Bu yine arazideki yapmış olduğumuz çalışmalardan bir kesit. Bu da Marduk A Z yedi bin ile yapmış olduğumuz gerçek anlamda bir yerin çekimini görüyorsunuz. Şu anda bunu üç D olarak yandan kesitini görüyorsunuz. Ve şu kısımda da bakın dikkat edin, sayı değerleri vardır. Yani cihazda iki şekilde anlaşılır yöntem var arkadaşlar. Bir, yandaki sayı değerleri. İki, grafiklerin çok şiddetli bir şekilde bir bozulmayı tespit etmesidir. Yani bununla ilgili zaten müşteri temsilcilerimizden bilgi alabilirsiniz. Bu kısım özellikle yine toprak altında biliyorsunuz her yerde artık bir borular, doğal gaz boruları ya da su borularını görebilirsiniz. Gerçek anlamda yapılmış bir yerde tespit görüyorsunuz. Bu şekilde ekrana çok net bir şekilde görürsünüz. Bu mesafenin de tahminen yapmış olduğumuz çekim iki metre, iki buçuk metre civarında olan bir yerdi. Bu yine arazide ekip çalışmasında e, Serdar Bey kardeşimizle e, arazideki yapmış olduğumuz görüntülerden bir tanesi. Dedektör sistemlerinde ise en son çıkan yeni sistemimiz olan üç başlıklı, bunların da her bir başlık farklı farklı frekanslar üzerine kurulu olan A altı Plus modeli. Tam donanımlı ve iki fonksiyonlu olan, yani iki sistem üzerine kurulu olan ekran görüntülerini görüyorsunuz. Yani dünyada çok nadir olan cihazlardan biridir. Eğer ki bir buçuk metre ile iki buçuk üç metre arasındaki, dört metre arasındaki bir derinlik size yeterli ise A altı Plus hem fiyatı dünya dedektörlerine göre çok uygundur, hem de hem tek para aramalarında hem de profesyonel olarak arama yapanlar için en ideal olan cihazlarımızdan biridir. Geofinder A Z Plus. Bu da iki yıldan beri satışta olan bir ürünümüz. İki sistem üzerine yine kurulu. İki ekran kısmı vardır. Gördüğünüz gibi biz sayılarla tespit yapıyoruz. Bir de canlı iki D grafik özelliği var. Sap üzerine montolu olan bir cihazımız. Taşıması son derece hafif. Ürün iki yıl garantili. Her türlü derinlik hesaplaması mevcut. İki başlıkla verilmekte. Yine iki iki buçuk metreye kadar net tespitler yapabiliyor. Bunun da videolarını WhatsApp'ınıza isteyebilirsiniz. Daha detaylı geniş bilgi için eğer ki internet sitenize w w w nokta aziz dedektör nokta com yazdığınızda bütün videoları, resimleri ve görsellikleri izleyebilirsiniz. Aynı zamanda müşteri temsilcilerinden bütün cihazların ya da istediğiniz bir marka, model varsa bunların videolarını ve resimlerini isteyebilirsiniz.
Alan tarama cihazları biliyorsunuz. Alan tarama cihazları iki bin yaklaşık bir yıllarında, iki bin bir yıllarında bizim ilk tasarlamış olduğumuz ürünler vardı. Bu ürünlerden sonra geliştirdiğimiz sistemlerin en son ürünlerinden biri olan Bionic A T serileri. Bionic A T'nin yedi olan kısmı beş yüz metre uzun menzili olan bir alan tarayıcı. Hem gördüğünüz gibi tutuş yöntemiyle tekli kullanım, hem de diğer aparatları taktığınızda iki kişi de karşılıklı kullanım imkanı sunar. Cihazın bir ekran göstergesi var. Bu ekran göstergesinde sıfır nokta birden dokuz nokta dokuza kadar istediğiniz frekansı ayarlayabiliyorsunuz. Derinlik ölçümü de yapabiliyorsunuz. Yalnız burada özellikle bu alan taramalarla ilgili bir konunun altını çizelim. Alan taramalar, yani biz yıllardan beri satışını yapıyoruz. Yaklaşık on yedi senedir, on sekiz senedir. Alan taramaları yüzde elli, yüzde altmış olarak kullanacaksınız arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyoruz. Çünkü artık öyle bir hale geldi ki alan tarama konusu sosyal medyada bir çubuk yapan, eline herhangi bir parça alan yüzde yüz hedefi buluyor gibi konuşuyorlar. Bunlar kesinlikle doğru değildir. Alan taramalar ön tespit için özellikle boşluk bulmada bir yere yönlendirme konusunda kesinlikle kullanılması gerekir. Ama iyi bir kullanıcı içindeki karışım düzenekleri ve frekans yapısı da çok çok büyük etkendir. Bunu sakın unutmayın. Mala G P R. Mala iki senedir piyasada çok fazla kullanılan bir sistem. Genel olarak inşaat sektörlerinde belediyelerin ve arkeolojik alanlarda kullanılıyordu eskiden. Özellikle kablo bulma tespitlerinde, yeraltı katmanların çatlaklarını bulma konusunda. Ancak bir G P R sistemi olduğu için ve farklı antenlerde kullanıldığından dolayı define amaçlı kullanılabiliyor. Çünkü amaç burada ne? Toprak altındaki gömülü olan bir metalin, altın, gümüş, demir fark etmez, ya da koyulmuş olan, yapılmış olan bir oda, mahzen, tüneli bulmak. Bu da yani Mala ve Marduk A Z yedi bin gibi toprak altındaki yapıları bulabiliyor arkadaşlar. Bunun için de bu ürünün biraz fiyatı çok yüksek. Yani yeni versiyonları şu anda beş yüz bin altı yüz bin T L civarında. Bununla ilgili de özel profesyonel ekip çalışmasında kullanabiliyoruz. Ve yine bir konunun altını çizerek ifade edelim. Her türlü marka modelin mağazamızda uygulamaları yapılır, satışı ve kiralaması mevcuttur. Define kitaplarından özellikle yine Türkiye'de çok nadir, hatta ilk diyebileceğimiz Grek ve Roma sikke kataloğu. Hem Grek yani eski Yunan dediğimiz hem de Roma döneminin sikkelerin arkalı önlü Tam resimlerini İngilizce ve Türkçe olarak tasarlanmış dört yüz elli sayfalık bir kitaptır. Bu kitabın çok özel, özellikle bütün paraların fiyatları, gramajları, her şey söz konusudur. Bunu mutlaka profesyonel anlamda çalışma yapmak isteyenler bu kitaba sahip olsunlar isterim. Çünkü çok güzel bilgiler vardır. Eski medeniyetlerin yaşadığı yerler, haritalar, krokiler, parayı nasıl anlarsınız, sahte sikkeler nasıl anlaşılır gibi gibi detaylı ayrıntıları görebilirsiniz. Bir başka kitabımız Define İşaretleri ve Yorumları. Define ve İşaretleri Yorumları beş yüz sayfaya yakın olan bir kitap. iki bine yakın işaretler var. Yine sahte işaretler, haritalar, evlerde paralar nasıl olur, Ermeni gömüleri nasıldır, Roma gömüleri nasıldır gibi gibi bir sürü ayrıntılar var bunun içerisinde. Bu kitabı da en son güncellenmiş ve belki de yarısından çoğunu görmediğiniz işaretlerdir. Size ciddi bir şekilde bilgi akışı sağlayacaktır. Mutlaka ve mutlaka bu kitabı da sahip olun. Çünkü sizin bilginizi ciddi şekilde artıracak olan bir kitap. Marduk A Z yedi bin gördüğünüz gibi tam takım halini görüyorsunuz. Bilgisayarı, ön monitörü, ana gövdelerini komple takım halinde. Marduk A Z yedi bin ilk başta da bahsettiğimiz gibi yani frekanslar üzerinden toprak altında tespit ve indüklemesini yapabiliyor. Yine burada bir başka ekran görüntüsü, kuş bakışı baktığımız zaman gördüğünüz gibi net tespitleri görüyorsunuz. Hemen gerçek yine yapılmış olan tespitlerden birini size şuradan bakın. Yani çok da burada ayrıntıya da aslında giremiyorum bazı konularda. yüzde yüz tespit yapılan bir şeyden bahsedeceğim. Bu da son daha yeni gelen bir görüntü. Bunları sizlerle çok yakın zamanda artık bütün hepsini paylaşacağız. Bakın. Şimdi cihazın içerisinde bunu istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurayı görüyor musunuz? Pik yapma dediğimiz, yani çok keskin ve net. Bu net bir bulgudur. Yani cihazımızın toprak altında bir veriyi net olarak yakaladığını gösteren bir yapı. Bakın şu şekilde de hemen şöyle bir yandan göstereyim size tekrar. Bakın şu şekilde çekelim. Evet. Bakın. Heh. Görüyor musunuz arkadaşlar? Net bir oda içerisindeki mezar bulgusudur. Çok da mükemmel bir görüntüdür. Bunlar gibi çok görüntüler geliyor. Sizlerle inşallah bunları paylaşacağız. Yani define ile ilgili, definecilikle ilgili hem doğru tespitler nasıl yapılır, doğru arama nasıl yapılır bunları göstereceğiz. Bu Marduk A Z yedi bin ile yapılan bir çekim. Şimdi bu çekimi tabii işleyebiliyorsunuz. Yani burada sayı değeri ve derinlik hesaplamasının yapıldığı alan ve tamamen keskin bir pik yapma dediğimiz veriyi gördüğünüzde bunun tahmini derinliğini, en boylarını anlayabiliyoruz arazide. Bunu canlı olarak da yapabilirsiniz. Tabii sağlıklı olan çekimleri yaptıktan sonra bilgisayarınıza gelip oturup inceleme yapmanız daha iyi. Bazen yaptığımız ilk tespitlerde çok net olarak evet burada kesin bir şey var deyip Bunu söyleyebiliyoruz. Bazen de biraz daha şüpheli olan yerler var. Çünkü bu tür cihazların hangisi olursa olsun, isterseniz beş yüz bin liralık olsun arkadaşlar, dedektör sistemlerinde de keza aynıdır. Hata oluşma ihtimalleri vardır. Yani bir cihaza çok para verdiğinizde, yüz bin lira, iki yüz bin lira, üç yüz bin lira para verdiğinizde bu yüzde yüz anlamına gelmez. Burada da Marduk A Z yedi binin amacı dedektörlerin bulamadığı derinlikteki yapıları bulmak. Yani özellikle toprak altında kalmış ve yapılmış olan bizim mezar dediğimiz, tünel girişleri dediğimiz yapıları, yani iki üç metrenin altında kalmışsa sekiz metrelere kadar Marduk A Z yedi bin ya da diğer görüntüleme sistemleriyle yapabiliyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz gibi işleyebilirsiniz bunu. Görebiliyorsunuz. Tabii bu tür cihazlarda mutlaka eğitim gerekiyor. Bizim buradaki eğitmen arkadaşlarımız var. Bunlarla ilgili burada gelip bu cihazlarla ilgili hem bilgi alabilirsiniz hem de istediğiniz gibi burada test ederek diğer firma ürünleriyle hiçbir firmanın ürününü karalamadan sizlere bunların tanıtımlarını yaparız. Dedektörlerle ilgili zaten bütün dünyadaki markalarımız mevcut. Bunların tamamını burada görebilirsiniz. İsterseniz Serdar Bey, kamerayı da şöyle bir gezdirelim. Belgelerimizi. Bütün markalarımız Türkiye Patent Enstitüsü tarafından tescillidir. Ve aynı zamanda üretim belgemiz, T S E belgemiz gibi belgelerimiz mevcuttur. Bunlarla ilgili bütün ürünler iki yıl garanti, üç yılda parça garantisi var. Bir de standa doğru isterseniz dolaştıralım kamerayı şöyle. Arkadaşlar bir görsünler. Tüm markalarımızı arkadaşlar aziz dedektör nokta com ya da asya dedektör nokta com sitelerinde ya da YouTube kanallarında inceleyebilirsiniz. Burada biz sadece kendi Ar Ge'mizde üretilen cihazları ve alan tarama, yeraltı görüntüleme cihazlarını satmıyoruz. Her marka var. Yani müşteri ne isterse onu yapıyoruz. Zaten şu anda kendi Ar Ge'mizde ürettiğimiz markalar, yani açık söylemek gerekirse bugün gelip müşteri incelediğinde, şöyle bir kıyaslama yaptığında hem cihazın o zenginliğini, görselliğini, derinliğini ve yabancı ve diğer markalara göre fiyatlarını kıyasladığında çok çok ciddi şekilde avantajlı olduğunu göreceklerdir. Malamızı zaten burada görüyorsunuz, gördüğünüz gibi. A altı Plus'ın başlıklarını görüyorsunuz, full aksesuar. A beş modelini burada görüyorsunuz. Marduk A Z yedi bin zaten, e, şu anda stoklarımızda çok fazlaca var. Çünkü bu videomuzdaki amaç Marduk A Z yedi bini genel anlamda tanıtmaktı. Şurada resmini de görüyorsunuz zaten afişlerde. Serdar Bey istersen şuraya da getirelim. Şu kısımdan son olarak videomuzu tamamlayalım.
Toprak altı görüntüleme cihazı almak isteyenler arkadaşlar, yetmiş bin lira, yüz bin lira para vermenize gerek yok. Marduk A Z yedi bin, bakın çok donanımlı, çok fonksiyonlu. Mutlaka görüp inceleyip ondan sonra karar veriniz. Bir başka videoda, bir başka üründe görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.